Arkadaşlar herkese merhabalar. 8 Mart 2025 tarihinde Dogecoin Market Cap grafiğinde olası bir bat formasyonu paylaşımım vardı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. X, A, B, C ve D. Eğer burası 18.58 olması lazım yanılmıyorsam. Bakacağım arkadaşlar. Evet, şu bölge, bakın şu bölgelere 18.50'lere değerse burada bir bat formasyonu oluşuyor. Bu taraftan sonra Doge tarafında yukarıya doğru hareketler gelmesi gerekiyordu. Bu tarafa bakalım grafiği çizdikten sonra neler olmuş. Arkadaşlar şurada yeşille çizdiğim destek bölgesine dokunduktan sonra bu taraf, burası 3 aşağı 5 yukarı söylüyorum. Nisan 2025, 6 Nisan 2025, burası 19.95'ten 3 aşağı 5 yukarı 42.73'e kadar çıktı. Şimdi buraya dönüp grafiğin şeyle bir ilişkisine bakalım Doge tarafıyla. 6 Nisan 2025. Arkadaşlar 6 Nisan 2025 tarihi şu bölgedeki düzeltme seviyelerine geliyor yanılmıyorsam. Özür dilerim, şuraya denk geliyor. Bakın 6 Nisan 2025'te 0.13 sentten burası 30 sentlere kadar harika bir tepki verdi. Öncelikle bu tarafta değerlendiren herkese bol kazançlar dilerim. Arkadaşlar burası şuranın üzerine atmamız gerekiyor. Günlük kapanış burada Doge tarafında günlük kapanış maalesef buranın altında. Benim için önemli bir pivot nokta burasıydı. 0.2875 santlar. Spot taraftan bakıyorum. Margin taraftan bakmıyorum. Spot tarafta günlük kapanış buranın altında gelirse Doge tarafında bugün bu taraftaki işlemi kapatacağım. Grafiğimi güncelledim. Burada aslında 1-1,5 dakikalık bir kesinti var. Burayı sıkılmayın diye şey yapmıyorum. Bu tarafta yaptığım işlemleri kesiyorum. Buradaki stop mesafesi günlük kapanışlarda arkadaşlar buranın altında kar al seviyesini ben 274.04 olarak güncelledim. Buranın üzerinde buradaki XA, B, C ve D 0 348 71 seviyesi, yani şuradaki olası krep formasyonunu takip etmeye çalışacağım. Bu tarafta günlüklerden haftalıklara aldığım zaman şurada bir direnç bölgesi var. Arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın şurada bir direnç bölgesi var. 3 aşağı 5 yukarıda buradaki krep formasyonunun hani yukarıya fitili vesairesi şuradaki direnç bölgesi veya şurada direnç olarak çizdiğim bir yer var. 0.415 ile 0.387 arasında bu bölgelere tekabül edebilir.
Doge tarafında gerçekten bu yani market cap grafiği gerçekten çok iyi bir şey verdi bize. Alım fırsatı verdi. Bu tarafta trend döndü arkadaşlar. Bu taraftaki yapıyı da artık yukarıya doğru izlemekte fayda olabilir. Buradaki hedef seviyelerimiz take profit 1 ve take profit 2 seviyelerimiz bu şekilde. Burada take profit 2 seviyelerimiz 51.18 seviyelerine geliyor. Arkadaşlar bakın, take profit 1 hedefi 3 aşağı 5 yukarı 22 Temmuz 2025'te tamamlanmış. Buradaki formasyon seviyesine göre, yapıya göre işleme giren traderlar daha sonra şurada bir kar al yaptı. Burası şu an için 50 olması lazım yanılmıyorsam. 50 seviyelerinde seyrediyor olması lazım. Evet arkadaşlar, 50 Fibo seviyesinden şu an ikinci bir, yani şuradaki formasyona göre işleme girenler arkadaşlar, şurası bakın take profit 1 veya burayı take profit 1 olarak almış olabilir. Daha sonra düzeltmesini yaptı. Şu bölgede 50 Fibo direnci. İşte burada take profit 2, en sonunda da 51 33'ler take profit 2 hedef seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Gerçekten iyi bir analizde aşağı yukarı burası 1'e 3'e yakın. Şuradan bakarsak aynen 7 Nisan'dan aşağı 5 yukarı 30 desek aşağı yukarı 2,5-3 katlık bir analiz olmuş. Değerlendiren herkese bol kazançlar dilerim. Arkadaşlar zaman ayırıp izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim. Bu tarafta dediğim gibi hala işlem kapatma gereği duymak bence gereksiz. Şurada günlüklerde buradaki seviyenin üzerinde kapattığımız sürece tabi aldığınız maliyetlenme bölgeleri çok önemli arkadaşlar. 348.71 hedefi, yani şuradaki crab formasyonun hedefi hala gündemde. Orası da 3 aşağı 5 yukarı burada market cap tarafında da 61.8 seviyelerine tekabül edebilir. Fakat günlükte buranın altında kapanış geldiği zaman az önce verdiğim pivot nokta, orayı da tekrar bir söyleyeceğim arkadaşlar. 274.04'ün altında günlük kapanışlarda bu tarafta biraz temkinli olmakta fayda olabilir. Zaman ayırıp izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.